Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok yararlı olacak bir içerikle geldim. Artık biliyorsunuz yaz geldi. Dolayısıyla biz şortlarımızı, eteklerimizi dolaptan çıkartmaya başladık. Artık giymeye başladık. Yeni sezonda da çok güzel etekler gelmiş ama ben istiyorum ki her an kullanabileceğimiz etekler alalım ki boşuna masraf etmeyelim. Yani beyazda da olacak, siyahlı da olacak, spor da olacak, şık da olacak. Bu şekilde etekler almaya çalıştım. Şort etekler almaya çalıştım. Ve bugün sizlerle birlikte onlara bakacağız. Daha önceden aldıklarım da var, yeni aldıklarım da var. Önce yeni aldıklarımla başlayacağım. Daha sonra eskiye doğru ilerleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak şöyle bir şort etek aldım. S beden aldım çünkü daha küçük bedeni yoktu. Ben normalde 34 bedenim. O yüzden bana bayağı bol geldi. Ancak kemer olduğu için kemeriyle sıkıştırarak güzel bir şekilde giyebildim. Ben lacivertle kahverenginin birbirine yakışmasını çok sevdim. Bence çok uyumlu durmuş. Çok hoşuma gitti. Onun dışında şort etek olması da çok güzel. Hatta giyeyim üzerimde göstereyim. Hemen geliyorum. Eteği giyince bu şekilde duruyor. Şöyle bayağı bol aslında. Ben kemerle sıkıştırdım ama kemerde böyle daha fazla delik açarak daha rahat giyebiliriz. Modelini çok beğendiğim için iade etmek istemiyorum. Çünkü kumaşı gerçekten çok kaliteli. Şöyle yakından da göstereyim. Bayağı kaliteli bir kumaşı var. Arkası böyle kapalı, yani açık diyemeyiz. Böyle bazı şortlar çok fazla yukarıda oluyor ve rahatsız ediyor ya. Bunda öyle bir durum yok. Yani günlük hayatta rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Onun dışında böyle göbek falan gizliyor. O açıdan da çok sevdim. Mesela göbeği olan insanlar, bende de birazcık var. Bu tarz böyle önü etek şeklinde olan şortlar giydiğinde göbeklerini örtmüş oluyorlar. Bunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum. Normalde ben 34 bedenim, S beden, yani bir beden büyük aldığım için olmadı. S beden biri bunu alsaydı tam olacaktı. O yüzden size kendi bedeninizi almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir sonraki eteğimize geçelim. Bir sonraki eteğimiz de bu şekilde Trendyol Milla'nın yeni sezon eteği. Ben görür görmez çok beğenmiştim ve aşırı popüler olacağını düşündüğüm bir etek bu. Böyle cepli falan olması çok hoşuma gitti ve vücuda çok güzel yapışıyor. İlk olarak ben etek sanıp almıştım ancak şöyle göstereyim. Şort etekmiş. Buna daha çok sevindim. Normalde Trendyol Milla'nın bedenleri hep alt bedenleri büyük olduğu için ben 34 giymeme rağmen 32 beden aldım. Şimdi üstüme giyip göstereceğim. Birazcık sıktı. Hani 34 daha rahat olurdu. Ancak ben böyle vücuda tam yapışmasını sevdiğim için bir beden küçük alıyorum. Siz de vücuda yapışmasını tercih ediyorsanız bir beden küçük alabilirsiniz. Hadi hemen birlikte deneyelim. Evet, giydim, geldim. Bence inanılmaz güzel duran bir şort etek. Şöyle belini göstereyim, tam oturdu. Vücuda tam oturuyor bir beden küçük olunca. O yüzden beden küçüğü tercih edebilirsiniz. Duruşu falan inanılmaz güzel. Bu ceplerini falan çok sevdim. Bu arada ceplerine de bir şey koyabiliyorsunuz. Öyle hani yalancı cep yapmamışlar. Çok güzel. Ben rengini çok sevdim. Siyah bir tişörtle kombinledim. Bunu Instagram'da paylaşacağım. Ayda Turan hesabımı takip ederek kolayca ulaşabilirsiniz.
Onun dışında beyaz bir tişört ya da beyaz bir gömlekle de çok güzel kombinlenebileceğini düşünüyorum. Altına spor ayakkabı olabilir, topuklu ayakkabı giyersiniz, sandalet giyersiniz. Yani birçok şeyle kombinleyebilirsiniz. O yüzden ben bunu çok sevdim. Hatta bence bu sezonun en iyi eteği olduğunu söyleyebilirim. Çok tatlı duruyor bence. Hemen bir sonraki eteğimize geçelim. Bir sonraki eteğimiz de bu şekilde yine Trendyol Milla'dan. Ancak bu eski sezon. Geçen sezon ben bunun kot rengi olanını almıştım. Bunu da alacaktım ancak stokları bitmişti. Bedenimin stokları bitmişti ve uzun süre gelmedi. Birçok kişi de hatta bekliyordu gelmesini. Geçenlerde stok geldi. Ben de hemen kapayım dedim. Bu pantolonu 34 beden aldım. Hemen deneyelim bakalım nasıl duruyormuş. Evet, giydim geldim. Ay çok minnoş duran bir etek. Yani çok güzel duruyor ve rengini falan da çok sevdim. Şu böyle alttan hani gömlek detayı çok hoşuma gidiyor. Yani böyle bayağı Pinterest girl gibi duruyor. Çok hoş. Tek sevmediğim nokta şu. Böyle yandan falan bakıldığında etek çok asimetrik, saçma sapan bir şekilde duruyor. Ama önden falan bakıldığında çok güzel duruyor. O yüzden ben dayanamadım, aldım. Böyle beyaz gömleklerle olsun, beyaz croplarla, daha sonra beyaz düz tişörtlerle, siyah gömlekle, renkli renkli olan her şeyle, yani her şey çok güzel oluyor kısacası. Genel olarak her şeyle kombinleyebileceğimiz böyle kapsül gardırop parçası olduğu için bunu kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Kalçayı tamamen kapatıyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hani böyle kalçanız açıkta kalmıyor. Böyle çok güzel. Ama bence bir beden küçük olsa falan daha güzel olurdu yani. Bir tık bel kısmı bana bol geliyor. 32 beden olsa bence daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama genel olarak çok güzel bir etek. Bu etek de benimle kalıyor. Şimdi bu eteğin diğer rengini deneyeceğiz. Bu benim ilk çıkar çıkmaz aldığım kot rengiydi. Gerçi aslında bunlar aynı etek değillermiş. <laughs> Onu fark ettim. Bu daha uzun mesela. Bu daha kısa. Ama bunu da çok seviyorum. Çok tatlı duruyor bence. Yaz boyu bayağı giymiştim. Kullanışlı. Neden kullanışlı? Hem böyle etek gibi duruyor. Kot etek gibi duruyor. Aynı zamanda şort olduğu için işte eteğim açıldı vesaire derdi olmuyor. Rahatça da oturup kalkabiliyorsunuz. O açıdan da çok güzel. Bunu da hemen deneyelim. Tatam, giydim geldim. Bakın bu da çok güzel duruyor. Yani bu etekler falan bayağı tatlı minnoş duruyor. Bir de geliş yapısından kaynaklı olarak beli olduğundan daha ince gösteriyor. Hani buraya doğru açılıyor ya etek. Hani kalçalar daha geniş, bel daha inceymiş gibi duruyor. Böyle bir göz yanılsaması yaparak fiziği olduğundan daha güzel gösteriyor. O açıdan da bu etekler güzel. Özellikle böyle bel yapınız çok ince değilse, kıvrımlı değilse mesela bunları giyerek daha kıvrımlıymış gibi gösterebilirsiniz. Bunu dipnot olarak belirtiyorum. Ayrıca şöyle yine göbekli insanlar için de bunlar çok güzel oluyor. Neden? Çünkü böyle etek detayı var ya, hani böyle göbeğe tam yapışmıyor. Burada bir zaten etek volümü verdiğinden kaynaklı böyle göbeğiniz sanki yokmuş gibi duruyor. Bunun da arkası aynı şekilde böyle çok kısa değil, kalça falan göstermiyor. O açıdan da yine 10 puan aldı diyebiliriz. Bunun beli diğerine göre daha iyi. Diğeri ikisi de 34 beden, diğeri daha bol geliyordu açık renkli olan. Bu daha cuk diye oturdu ve bunun boyu daha uzun. Bu şekilde bunu daha gündelik kullanmak için alabilirsiniz. Bu da yine böyle beyaz gömleklerle olur, işte tişörtlerle, Bir sürü şeyler olur yani. Kot zaten. <laughs> Kotu neyle giyiyorsanız kot eteği de ona giyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence bunlar da kesinlikle olması gereken şeyler. Bu zaten ilk 4 anlattığım şort eteği bence almanız gerekiyor. Çok kullanışlı, üstüne ne giyersen giy çok yakışabilecek etekler olduğu için dolabınızda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de dolabın olmazsa olmazı aşırı popüler olmuş olan şu eteği göstermek istiyorum. Zaten mutlaka her 100 kişiden 99'unda bu eteğin olduğunu düşünürsek zaten sizde de vardır diye düşünüyorum. O yüzden tekrar tekrar giymeyeceğim ama hala almadıysanız bunu almanızı öneriyorum. Bunu kahverengini de aldım ben. Kahverengisi de çok güzel duruyordu. Ancak daha böyle sonbaharlık gibi bence renginden kaynaklı. Ama böyle isterseniz açık renkleri de var. Böyle pembe mavi renkleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Bunda da 32 beden aldım ben. Bir tık dar geliyor artık. O zaman daha zayıftım <laughs> aldığımda. Ama güzel yani. Kullanışlı, her şeyin altına giyebiliyorsun. O açıdan da güzel. Bence bu gösterdiğim eteklerin hepsi sizde olması gerekiyor. O yüzden linkini açıklamaya bırakıyorum. Umarım sevmişsinizdir. Bu arada ben en sonunda söylemem saçma olacak belki ama boyum 1.64 santim, kilom 48 santim, kilom 48 kilogram. <laughs> Bedenim XS beden ve 34 beden giyiyorum ama duruma göre mesela Trendyol Milan 6'da 32 beden falan giyiyorum. Yine tabii değişiyor kalıplarına göre. Çünkü kalıplar sürekli ürünün ürüne değiştiği için çok yorum yapamıyorum. Ama bu şekilde buna göre düşünerek bedenlerinize karar verebilirsiniz diyorum ve artık videomuzun sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Öptüm.